Kahramanmaraş'ın Öztürk Mahallesi'nde altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinde ağır hasar gören Öztürk İlkokulu'nun yerine tamamen yeni bir köy okulu inşa ediliyor. Umut Elleri Derneği öncülüğünde başlatılan proje, “Eğitimle geleceğe açılan kapı” sloganıyla hayata geçirildi ve Türkiye'nin dört bir yanından gönüllülerin desteğiyle büyüyor.
Ee, çocuklar harika manzara eşliğinde e, keyifli bir şekilde bahçede oyun oynayabilecekler.
Projeye katkı sağlayan isimler arasında İpek Şekerciler, Nur Saruhanoğulları, Özge Özgenç, Meral Özgenç, Tuğçe Aziz, Özge Vural Toy ve Gözde Kahveci bulunuyor.
Bu vesileyle e, ortağım iş insanı Mustafa Yalçın'la beraber ve e, sevgili Büşra Hanım'ın destekleriyle e, Umut Elleri Derneği ile beraber bugün Maraş'tayız. Bugün burada depremde ağır hasar alan e, Kahramanmaraş'ın Öztürk Köyü'ndeki Öztürk İlkokulu'ndayız. Tam da merkezindeyim şu anda okulun. E, yenisini inşa edebilmek için sevgili dostlarımızın, yanımda gelen influencer arkadaşlarımın desteğine ihtiyacımız var. Bence bir okul bir köyün kalbidir. Biz de bu kalbi yeniden attırmak için buradayız.
Bugün Umut Elleri Derneği aracılığıyla çok güzel bir işe imza atmaya çalışıyoruz. Aracılık etmeye çalışıyoruz daha doğrusu bizler. Ee, Öztürk Köyü'ndeyiz. Ağır hasarlı okulumuzun yeniden inşası için uğraşacağız. Bunun proje temellerini atacağız. Ee, iş ortağım Özge Vural Toy aracılığıyla şehrimize gelen tüm influencerlara, tüm ekibe, bütün isimlere çok çok teşekkür ediyorum. Onların aracılığıyla ve tüm Türkiye'nin aracılığıyla bu okulun en kısa zamanda tamamlanacağını düşünüyorum.
Umut Elleri Derneği Başkanı Büşra Çiftaslan, proje kapsamında yaptığı açıklamada şunları söyledi. Yeni Köy Okulu projesi, depremin ardından yaralarını sarmaya çalışan bölge halkına hem umut hem de güçlü bir geleceğe adım atma fırsatı sunuyor.
altı Şubat depremleri sonrası Kahramanmaraş'ın Öztürk Köyü'ndeki ilkokul ne yazık ki ağır hasar aldı. Bizler de bir köy okulu seferberliği başlattık. Bu projemizde başta Kahramanmaraş'ta iş insanı Mustafa Yalçın olmak üzere iş ortağı ve bu projemizin gönüllü elçiliğini üstlenen sevgili Özge Vuraltoy'a çok teşekkür ediyoruz. Onlar vesilesiyle İstanbul'dan ve Ankara'dan buraya harika isimler geldi. Şu anda burada yeniden inşasını yapacağımız alandayız. Bu görmüş olduğunuz arkamdaki köy okulunu inşallah e, sizlerin desteğiyle sıfırdan inşa ederek çocuklara kendi mahallelerinde, kendi köylerinde yeniden bir okulun inşasını adım at- adımlarını atacağız bugün inşallah. Bugünden sonra projemize inşallah başlamış bulunuyoruz. Sizlerin desteğiyle altı Şubat iki bin yirmi altı tarihinde de bu projemizi e, inşallah tamamlamayı hedefliyoruz. Şimdiden öncelikle gelen misafirlerimize ve sizlere çok teşekkürler.
Eğitim seferberliğiyle bölgedeki çocukların yeniden nitelikli bir eğitimle buluşması hedefleniyor.